Vücudunuzun içinde, evet tam da içinizde bir tenis kortu olduğunu söylesem ne derdiniz? Kulağa imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama aslında hepimizin içinde, her nefesimizde bize hayat veren gizli bir matematiksel harika var. Hadi gelin bu inanılmaz deseni birlikte keşfedelim. Evet, konumuz tam da bu. İçinizdeki tenis kortu. Yanlış duymadınız. Gerçekten de akciğerlerimizin sahip olduğu yüzey alanı işte bu kadar devasa. Peki ama nasıl oluyor da yani göğüs kafesimiz gibi küçücük bir yere bu kadar devasa bir alan sığabiliyor? İşte bu sorunun cevabı doğanın en zeki, en dahice tasarımlarından birinde saklı. İnanması güç ama tam olarak yetmiş ila yüz metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Bu da neredeyse profesyonel bir tenis kortuyla aynı boyutta demek. Gerçekten de inanılmaz, değil mi? Peki bu mucize nasıl gerçekleşiyor? Bütün sır, doğanın aslında her yerde kullandığı gizli ve kendini sürekli tekrar eden özel bir desende yatıyor. İşte geldik o desene, doğanın tekrarlayan deseni. Şimdi bulmacayı çözecek o sihirli anahtara, yani fraktallere yakından bakacağız. Peki nedir bu fraktal? Aslında tanımı çok basit. Küçük parçalarının bütünün neredeyse aynısı olduğu, sürekli kendini tekrar eden yapılar düşünün. Yani bir parçasına ne kadar yaklaşırsanız yaklaşın, ne kadar büyütürseniz büyütün, hep o ana şeklin bir kopyasını görürsünüz. Aslında bu deseni görmek için çok uzağa bakmanıza gerek yok. Etrafımızdaki her şeyde var. Mesela bir ağacı düşünün. Ana gövdeden çıkan kalın dallar, o dallardan çıkan daha ince dallar, onlardan da çıkan daha da ince dallar veya o eşsiz geometrisiyle bir kar tanesine, hepsi aynı temel prensiple çalışıyor. Nehirlerin kollara ayrılması, bir şimşeğin gökyüzünde çatallanması ve tabii ki evet bizim akciğerlerimizde tam olarak böyle. İyi de doğa neden ısrarla bu deseni kullanıyor? Amaç aslında çok net ve çok zekice. Mümkün olan en küçük hacme, olabilecek en fazla yüzey alanını sığdırmak. Yani bu, verimlilikte ulaşılabilecek son nokta. Sıradaki bölümümüz hiç bitmeyen dal. Hadi şimdi gelin bu fraktal yapının izini akciğerlerimizin derinliklerinde adım adım sürelim.
Bakın, aldığımız her bir nefes tam olarak bu yolu izliyor. Önce nefes borusundan yani trakeadan giriyor, sonra iki ana kola yani ana bronşlara ayrılıyor. Onlar da daha küçük lob bronşlarına, oradan da iyice minik bronşiyollere kadar dallanıyor. Her aşamada bir öncekinin daha küçük bir kopyasıyla karşılaştığınızı fark ettiniz mi? İşte o desen kendini göstermeye başladı.
Fraktal desenin bütün olayı da tam olarak bu zaten. Her bir seviye kendinden bir öncekinin sanki küçültülmüş bir kopyası gibi. Ve bu sürekli kendini tekrar eden yapı sayesinde sistem adeta sonsuza dek dallanıp budaklanacakmış gibi bir izlenim veriyor.
Geldik en can alıcı noktaya. Desenin gücü. Peki tüm bu karmaşık görünen fraktal yapının bize sağladığı avantajlar ne? Bu inanılmaz dallanma yolculuğunun sonunda bizi ne bekliyor biliyor musunuz? Yaklaşık üç yüz milyon, evet üç yüz milyon tane minicik hava keseciği, yani alveoller. Her bir alveolü o devasa akciğer ağacının en ucundaki minicik bir yaprak gibi hayal edin. Ve asıl mucizenin, yani oksijenin kanımıza karıştığı o hayati anın yaşandığı yerde işte tam olarak burası. Peki bu tablonun bize anlattığı şey ne? Çok basit. Bu fraktal tasarım sayesinde bir kere devasa bir yüzey alanımız oluyor. Bu da kana daha fazla oksijen karışması demek. İkincisi, hava her noktaya inanılmaz hızlı ve verimli bir şekilde dağılıyor. Ve belki de en ilginci, bu tekrarlayan yapı o kadar sağlam ki sistemin bir kısmı hasar görse bile geri kalanı tıkır tıkır çalışmaya devam edebiliyor. İşte size doğanın basit ama dahiyane formülü: küçük yapı eşittir büyük fonksiyon. Kendini tekrar eden küçücük birimler bir araya gelip inanılmaz derecede güçlü, devasa bir sistem meydana getiriyor. Peki neden başka bir tasarım değil de fraktal olmak zorunda? Cevap basit. Çünkü hayatta kalmak saniyelerle ölçülen bir şey. Oksijeni olabilecek en hızlı şekilde emmek zorundayız. Havayı her bir noktaya adil bir şekilde dağıtmak zorundayız. Ve tüm bunları yaparken de minimum enerjiyi harcamak zorundayız. İşte bu üç kritik görevi aynı anda kusursuzca yerine getirebilen tek bir tasarım var, o da fraktal yapı. Özetle fraktal yapı bize hayatta kalma verimliliği sunuyor. Bu anlattıklarımız sadece sıkıcı bir biyoloji dersi değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu, doğanın maksimum verimlilik için matematiği nasıl bir sanat gibi kullandığının ve bizim de aldığımız her nefeste bu dehanın canlı bir parçası olduğumuzun en somut kanıtı. Peki doğanın bu gizli desenleri gözümüzün önünde başka nerelerde saklanıyor acaba? Bir dahaki sefere dışarı çıktığınızda bir ağacın dallarına, fırtınalı bir günde çakan bir şimşeğe ya da kışın elinize konan bir kar tanesinin o incecik detaylarına baktığınızda şunu bir anlığına hatırlayın. Aynı mükemmel tasarım, aynı dahiyane yapı, tam da şu anda siz nefes alırken sizin içinizde de kusursuzca çalışıyor.